Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Vestanoz. Arabanın Vestanoz'u hava kaçırıyor. Fren çok sert, giderken sertleşiyor ve fren tutmuyor. Şimdi arızayı size gösterelim. Vestanoz'u tamir edeceğiz. Şimdi şöyle dursun lambamız. Hava sesini duyuyorsunuz değil mi? Şimdi frene basacağım. Kesti. Yani Vestanoz hava kaçırıyor. Arabanın Vestanozu gitmiş. Onu tamir edeceğiz. Tekrardan bir daha basalım. Motordaki bütün havayı buraya veriyor ve motorda dengesiz çalışıyor doğal olarak, bir yerden hava alıyor ve fren de çok sert, fren de tutmuyor. Bu takipçimizin arabası. Biraz uzaktan geldi. Çünkü bunun yenisi gerçekten çok pahalı, hem de bulamıyorsunuz. Şimdi biz bunu tamir edeceğiz. Tam şu dipten kaçırıyor. İçi açılacak ve içindeki bütün malzemeleri değişecek ve sağ salim bir şekilde araç sahibine teslim edeceğiz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Vestanoz'umuzu taktık yerine. Vestanoz hangisi diye soran arkadaşlara bu gördüğünüz büyük tüp gibi olan parça. Bu bazı arabalarda bulunmuyor. Gerçekten de çok sıkıntılı bir malzeme. Hatta bazılarında ise bulunsa bile çok çok pahalı fiyatları var. Millet hani ne yapacağını şaşırmış durumda. Biz de o yüzden bunların tamirini yapıyoruz. Zaten sesi de duydunuz. Şimdi bakalım olmuş mu olmamış mı hep beraber bir görelim. Arabayı bir çalıştıralım, ondan sonra bakalım. Kapı da zor açılıyor. Şöyle bismillah. Arabamız zaten çalıştı. Şimdi fren pedalının oraya bakalım. Zaten frene bastığınız zaman ses yapıyordu. Şimdi tekrardan basalım. Ses falan var mı? Görüyorsunuz hiç hava kaçağı falan yok. Ses geliyordu, hava sesi. Frene bastığınız zaman kesiliyordu. Şimdi tekrardan basalım. Şöyle lambamız dursun. Şu an hava sesi yok. Görüyorsunuz. Frene basıp bırakıyoruz. Ve 10 numara 5 yıldız bir işi daha alnımızın akıyla bitirmenin heyecanını yaşıyoruz. Herhangi bir problem yok. Araç sahibine aracını sorunsuz bir şekilde teslim edeceğiz. Sizin de Vestanoz sorununuz varsa bize ulaşmaya gayret edin ve ulaşın diyorum. Çünkü gerçekten çok masraflı Vestanoz değiştirmek. Yenisi de bazen bulunmuyor. Biz bunların tamirini yapıyoruz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler efendim.